Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Ambalaj, kağıt, cam, seramik kategorisinin 3. videosu ile karşınızdayız. İlk hissemiz Barma. Barma'nın grafiğini açtık. Başlamadan önce ne yapalım? Bir yasal uyarıda bulunalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yazının devamını da okumanızda fayda var. Evet, ilk hissemiz Barma. Öncelikle bir bilanço açıklamış mı? Ona bir bakalım. Barma yeni bilançosunu açıklamamış arkadaşlar. Eski bilanço ve grafiğine göre konuşacak olursak hissemizde trend yönü nedir? Yukarıya doğru son sinyal Nisan'ın 24'ünde al sinyali şeklinde gelmiş ve hissemiz birkaç günden beri yükseliş içerisinde. Kapattığı seviye 19,70'e baktığımız zaman son tepe noktası olan 19,17'nin üstünde gün kapanışı yapmış olmasından dolayı yükselişini devam ettireceğini öngörmekteyiz. Hissemizin 20,81 seviyesine dokunma ihtimali yüksek. Buraya dokunduktan sonra üstünde gün kapanışı yapabilecek olursa yükseliş devam edebilir. Bunu yapamazsa arkadaşlar hissemiz tekrar aşağıya yönelebilir. Çünkü hissemizin grafiğini küçülttüğümüz zaman gördüğümüz şey şu. Hissemizin şu anda bulunduğu fiyat 2022 fiyatı ve hissemiz sürekli zigzaglar yapmış, yukarı aşağıya hareket etmiş. Bu hissemizde alım fırsatı ne zaman gelir? Genelde en dip seviyelere baktığımızda 15 veya 16 TL'lerde bu hissemizde bir alım fırsatı oluşmuş. Sonrasında bir miktar yukarı çıkmış ama çıkar çıkmaz da her seferinde aşağıya tekrar inmiş arkadaşlar, görüldüğü üzere aynı seviyelerde ve şu an yine riskli pozisyona gelmiş. Çünkü birkaç gün öncesinde Mart'ın 24'ünden itibaren ne yapmış? 42 gün içerisinde %33 oranında yükseliş göstermiş. Alsat hissesi haline gelmiş. Hemen satış zamanı gelmiş olabilir. Bu hissenin neyine bakacağız? Yeni açıklayacağı bilançosunu takip edeceğiz. Bilanço olumlu gelecek olursa bu yükseliş yukarıya doğru devam edebilir. Daha önce oluşturmuş olduğu 28-29 TL'lere dokunabilir hissemiz kısa vadede. Fakat kötü bir bilanço gelecek olursa tekrardan aşağılara yönelebilir. Çok daha aşağılarda yeni dip noktaları kendisine bulabilir diyelim ve Özerden Ambalaj hissemizin grafiğini açalım. Grafik bize ne söylüyor? Grafik hissemizin uzunca bir dönemden beri küçük zigzaglar oluşturup tekrar aşağıya yöneldiğini, yola çıktığı yere tekrar döndüğünü gösteriyor. Mesela burada yola çıkmış, yukarı gidiyor, tekrar buraya geri gelmiş. Tekrar yola çıkıyor, yolda biraz macera, tekrar ne yapıyor? Aynı seviyeye Burada yola çıktığı seviyeye burada tekrar geri gelmiş arkadaşlar. Bu hissemizde alsat hissesi olmuş. Alım satım fırsatları vermiş ama hisseye girdiniz ve beklediniz beklediniz. Hani yatırımcısınız ya, çok bekliyorsunuz. Hisseden kazanmayı umut ediyorsunuz ama başladığınız yere maalesef geri dönüyorsunuz. Yine aynı şey burada tekrardan başlanmış. Yukarıya birkaç gün gitmiş. Tekrar aşağıya inmiş arkadaşlar. Şu anda beyaz çizgimizin tam ortasında olması hasebiyle henüz hissemiz yönünü tayin etmemiş. Yukarı veya aşağıya gidip gitmeyeceği konusu şu an belirsizliğini koruyor. Hissemizin 1-2 hafta içerisinde yeni bilançosu açıklanacak. Yine de biz açıklanmış mı diye şöyle bir bakalım. Açıklanmamış arkadaşlar. Bilanço açıklandıktan sonra bilanço bu hissemizin yönünü tayin edecektir. Yukarıya da aşağıya doğru diyelim ve hemen bir diğer hissemiz olan neye geçelim? Hayal Yapı hissemizin grafiğini açtık. Hayal Yapı hissemizin grafiği yukarı doğru gidiyor. Ama zaten çok çok yukarılardan aşağılara çok da düşmüş bir hisseydi. Bu hissemizin neyine bakalım? Bu kadar yükselmiş olan hisselerde bizim baktığımız şey arkadaşlar FK değeri. <clears throat> Bu arada hissemizin tam adı neymiş? Tekrar bir okuyalım. Evet, Q ile başlıyormuş. Hayal Yapıdan önce bir Q geliyormuş. Hemen şurada FK değerine bakmak istemiştik. QNB, evet. Buluyoruz. Geldik. Evet. Garanti Hayal Yapı. Hemen FK değerini çağırdık. FK değeri ve diğer veriler gelecek. Bu diğer veriler ışığında da grafik hakkında yorum yapacağız. Şimdi RSI 72'ye gelmiş. Yani sat zamanı oldukça gelmiş arkadaşlar. Her an hissemizde sat sinyalini görebilirsiniz. Veyahut yükselmeye devam da edebilir. Öz sermaye karlılığı eksi 30, sıkıntılı bir durum var. Bu sıkıntıdan dolayı FK değeri burada görünmemiş. Aşağıdan bulmaya çalışacağız. Aşağıdan baktığımız zaman da son 4 bilanço döneminde FK değeri görünmüyor. Fakat PD bölü DD değeri ve FD bölü FAVÖK değerleri de gayet iyi durumda. Hissemizde küçük de olsa bir umut ışığı var mı? Var. Bir de şuradan bakalım. Buradan bize ne söyleyecek? Yeni bilançoyu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yeni bilanço gelmeden bir şeyler söylemek zor. Normal 2024 son çeyrek bilançosu da zararı arttı ifadesi yer alıyormuş. Bu ciddi bir sıkıntı. Asıl şuradan bakalım.
Hissemizin son bilançosunda satışlar ve kar ne durumdaymış? Hissemizde satışlar sadece bir miktar yükseldi ve zararımız da bir miktar azaldı diye, çeyreklik için konuşuyorum. Azaldı diye hissemiz yükselişe geçmiş. Ama bu kadar yükselişi gerektirecek bir bilançoya sahip olmadığından dolayı ne diyebiliriz? Burada tahtacının etkisi de büyük arkadaşlar. Velhasıl kelam, al sinyali ne zaman oluşuyor? Mart'ın 28'inde ve yukarı doğru trend halen devam etmekte. Bu trendin bozulabilmesi için şu anda bulunduğu 5.32 seviyesi son derece önemli. Bu seviyenin altında özellikle 5.27'nin altında falan bir gün kapanışı yaparsa hissemizde sat sinyali oluşmuş olacak arkadaşlar. Bu sinyalin güçlenmesi için de ne kadar aşağıya inerse o kadar o sinyal güçlenmiş olacak diyebiliriz. Çok vakit kaybettik bu hissede, hemen diğerine geçelim. Menderes Tekstil. Menderes Tekstil'de son seans gününde bir yükseliş meydana gelmiş. O yükselişin oranı gayet iyi. Kapattığı oran 9.30, günü 9.30'da kapatmış ve son zamanın en yüksek zirvesi 9.29'muş. Bundan dolayı olumlu bir ışık var hissemizde. Hissemizin 9,62 seviyesine de dokunmasını isteriz. Eğer 9.62'nin üstünde gün kapatabilirse artık hissemizin önü açıldı ve yukarıya doğru daha hızlı gidebilecek manası ortaya çıkar ve yeni hedefimiz de 10,61 seviyesi olur. Dedik, geldik Uşak hissesine. Uşak Seramik hissemizde bir yükseliş var imiş. Bu yükseliş ne zaman başlamış? Direkt bariz gözüküyor arkadaşlar. Mart'ın 6'sında başlamış, halen devam ediyor. Nereye kadar devam edebilir? Eski zirvesi olan 8.20'lere kadar gitmesi hissemizin beklenilir. Dedik ve Bien Yapı'ya geldik. Bien Yapı hissemizde son sinyal sat sinyali şeklinde geliyor. Nisan'ın 25'inde, fakat hissemiz yatayda olduğundan dolayı hani al satlık bir durum yok. Bir fırsat veya sat sinyali oluşmamış. Hissemizde arkadaşlar büyümenin devam edebilmesi için burada gerekli olan şey hissemizin son tepe noktası olan 41,36'nın üstünde gün kapatması gerekir. Bunun haricinde hissemiz 37,38'in altında gün kapatacak olursa da sat sinyali oluşacaktır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Bizim kanalımıza girdiğiniz zaman ne göreceksiniz? Videolar sekmesinde farklı türde al sinyali verenler, çok düşmüş olanlar, grafiği cazip olanlar, ucuz olanlar, lot sayısı düşük olanlar, sat sinyali verenler gibi gibi farklı tarzda her gün içerik üretiyoruz. Bu içerikler son derece önemli, değerli diyelim. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Telegram hesabınız varsa Telegram'da da Borsa Treni grubumuza gelebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.